Çevre dostu okul seçilen Manisa Gediz Ortaokulu doğayı okul bahçesine taşıdı. Okulda kendi sebzelerini yetiştirmeye başlayan öğrenciler kümes hayvanlarıyla da tanışıyor.
Manisa Şehzadeler Gediz Ortaokulu Milli Eğitim Bakanlığı tarafından çevre dostu okul seçildi. Okul yönetimi bunun üzerine bir çalışma başlattı. Doğayı okula taşıyan okulda öğrenciler tarım yapıyor, kümes hayvanlarını tanıyor.
Tarımsal ve kümes hayvancılığıyla ilgili bir faaliyet başlattık. Çocuklarımız istiyoruz ki tavuğu, yumurtayı ve horozu tanısın. Yine tarımla ilgili fidan, fidanları, yetiştirilen ürünleri tanısın istiyoruz.
Çevre Dostu Okul Tarım Yapıyor adlı projeyle okul bahçesinde bir sebze bahçesi oluşturuldu.
Apartmanda yaşayan öğrencilerimiz horoz ile tavuk arasındaki ayrımın farkında değiller. Biz de vakitlerinin büyük bir çoğunluğunu geçirdikleri bu ortama doğayı getirdik. Hayal ettiğimizden çok daha fazla ilgi gördü, faydalı oldu.
Amacımız çocuklarımıza, öğrencilerimize üretmenin heyecanını ve mutluluğunu yaşatmak.
Okul bahçesinde belirlenen tarım alanı için önce traktörle toprak havalandırıldı. Daha sonra çitle çevrildi. Öğrenciler okul bostanına hep birlikte sebze fideleri dikti.
Ben tarımı hep dedemlerin köyünde görüyordum. E, yapmayı çok istiyordum, çok özeniyordum. Böyle okulumuzun bahçesinde olunca da e, çok güzel oldu. Ben biber fidesi diktim. Babam da acıyı çok seviyor. Yazın birlikte yiyeceğiz.
Ben domates fidesi diktim ve diğer sebzeleri dikmek için de çok heyecanlıyım. Tarlamı seviyorum. Ben burada tavuk ve horozu da gördüm. Çok mutluyum. Ben salatalık fidesi diktim. Çünkü arkadaşım salatalığı çok seviyor. Beraber bölüşüp yiyeceğiz.
Kümes hayvanları da besleyen öğrenciler hem yumurtaları hem de kendi yetiştirdikleri sebzeleri yiyebilecek.